Bir kez bakıştık, bir kez sarıldık, doymadan daha birden ayrıldık.
Gelsen ne olur, sevsen ne olur, bilmem ki sevgili, sana ne söylenmeli. Dilimin ucunda binlerce ahım var. Söyleyemediğim onca sözlerim, daha severken yalnız bırakmadığım kalbim, sana uzanan ellerini tutmayan ellerim, öyle uzaktan yandı ki gönlümün ateşi. Bir kez, bir kez dokunup sarılamadan boynuna, öyle patlamaya hazır bir volkan gibi, ellerim koynumda, yüreğim ağzımda, gözümde yaş, gönlümde hasret oldun.
Gelsen ne olur, kalsan ne olur, sarsan ne olurdu. Aşkı bulurduk, mutlu olurduk, sen de sevseydin.
Dönsen ne olur sevgili, dönsen ne olur, sevsen ne olur. Şimdi hesabımı mahşere saklıyorum. Sana inanan kalbimi kırk parçaya bölüyorum. Kırk parçaya. Adını dilimden, sevgini kalbimden, seni gönlümden azat ediyorum. Artık, artık olmayacaksın hayatımda. Ne ismini anacak dilim, ne de senin için yanacak bu kalbim. Bir bahar gibiydik, yaprakları dökülen.
Gelsen ne olur, kalsan ne olur, sarsan ne olurdu. Aşkı bulurduk, mutlu olurduk, sen de sevseydin.
Şimdi gönlüm, şimdi gönlüm zifiri karanlık. Ben şimdi, ben şimdi oturmuş kendimi yargılıyorum. Bir dar ağacı kurdum gönlümün ortasına. Kendimi sanık, seni tanık tutuyorum. Suçum sabitse müebbet istiyorum. Suçum seni sevmekse idam istiyorum. Sen benim gözümdeki akan yaşım, gönlümdeki en büyük acımsın. Can çekişiyor ruhum bedenimle. Azrail'le pazarlık yapmaktayım.